Uyuşturucu başlama yaşı aslında e, gitgide düşmeye başladı. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi aslında e, gençlerin hayatında sağlıklı e, bilişsel baş etme becerilerinin olmaması ve bu yaş daha da düşmeye başlıyor. Bazen ortaokul e, yıllarında, yani altıncı yedinci sınıfta bile bununla e, işte kullanım olup daha sonra sık kullanım meydana gelmeye başlıyor. E, bu aslında büyük bir risk grubu. Biz bu risk grubunun farkında olmadığımız zaman gitgide bu, bu rahatsızlık, bu büyük bir rahatsızlık aslında toplum olarak bu rahatsızlığın bilincinde olup aslında farkında olup işin ne kadar vahim olduğunu bilmek çok önemli. Ee, gerçekten üzerimize düşeni yapmazsak bu yaş daha da düşmeye başlayacak. Ülke geneline baktığımız zaman da hemen hemen benzer örneklemler var. Yani bu yine dediğim gibi e, ailelerin e, çocuklarını yetiştirirken e, sorunlar karşısında baş etme stratejileri öğretmemeleri, e, gençlerin ilk temas kurduğu olumsuz arkadaş etkileriyle e, bu süreci merak edip denemeleriyle bu, bu sürece başlamaya başlıyorlar. Yani Türkiye'de de bu yaş gitgide düşüyor. Yani on beş on altıya baktığınızda ortalama hemen buna tekabül ediyor. E, bundan dolayı e, bu riskleri göz önünde bulundurup ona göre yine e, fark etmek önemli. Hepimiz bu risk grubundayız. Yani hepimizin çevremizdeki ailelerin çocukları bu risk grubunda. Bunları bilip ona göre önlem almak yerinde olur yani. Risk faktörleriyle ilgili aslında konuşabiliriz. Bunlar neler oluyor? Aslında bunlar merak. Ee, en ufak bir sorunda gençlerin sorunlar için hızlı çözümler arayıp bunu çözüm olumsuz baş etme strateji olarak görmeleri, e, sorunlardan kaçmaları, yani bir an önce bu sorunlar çözülsün. Bazıları da eğlenmek artık, çünkü e, sürekli artık hızlı bir akış dönemi olduğu için özellikle bu kimlik e, arayışında olan gençler için bu yaş grubu da biraz daha kimliğin gelişimi açısından çok önemli bir şey. E, beğeni toplamak, fark edilmek, e, yani artık ben yetişkinliğe geçtim. Arkadaş grubu eğer bunu yetişkinliğe geçiş olarak kabul ediyorsa, evet ben de onlar gibi kullandığım zaman bir yetişkin olurum temasıyla. Bunlar hep aslında risk faktörleri. Aileyle kontağın az olması risk faktörleri. Aile bu konuda gerçekten Yani bu risk gruplarının farkında olmak için e, en azından bu riskleri bilmek e, faydalı olur önlem açısından. E, evet, hepimiz bunun önüne geçmek için e, üzerimize düşen bir takım görevler var. Ama aile olarak gerçekten e, bu riskleri nasıl e, tespit edebiliriz? Daha ön, yani e, düzenli kullanıma geçmeden biz nasıl fark edebiliriz? Genelde sigara ile ilgili eğer tepki zihnimizde normal oluşuyorsa bu çocuk diğer tepkiyi de. Çünkü ilk sigara kullanımı ile genelde başlanıyor bu uyuşturucu ile ilgili, maddelerle ilgili. Ailelerin aslında burada e, iyi bir şekilde izlemesi gerekiyor. Yani her zamankinden daha fazla para harcıyor mu? E, geç geliyor mu? Hani bu e, eve. E, gitgide aileyle kontağa e, uzaklaşmaya başlıyor mu? Kendi kabuğuna çekilip odasında zamanın büyük bir kısmını geçiriyor mu? Ailenin bu risk faktörlerinde olduğu zaman en azından gerçekten böyle bir risk olup olmadığını fark edip ona göre bir önlem de alabilir yani bu süreçle ilgili. Yani burada aslında hepimize düşen e, görevleri de değinmek yerinde olur. Tabii e, hani yetkililerle ilgili dernek olarak, e, S T K olarak en büyük e, çağrımız biraz daha bu denetim faaliyetlerinin artırılması. Bir de bizim gerçekten sahada gördüğümüz e, en azından bu kullanımı ile ilgili olan fark ettiğimiz zaman gerekli yerlere bildirmemiz. Yani bildirim konusunda da biz biraz e, tedirginiz. Tedirgin olmamızın sebebi aman bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Yani bana dokunmasın da ne yapıyorsa yapsın. E, o daha sonra kolektif olarak hepimizi etkilemeye başlıyor. Yani birbirimize bağlı olduğumuz için burada bence denetim mekanizması olarak hepimizin böyle bir durum karşısında ortak tepki vermemiz. Ortak tepki nedir? Bildirim yapmak. Bir de e, aynı zamanda gence sorumluluk vermek de çok önemli. Yani bu durumla ilgili takipteyim, takipte olmak. E, yani dershaneye mi gidiyor? Dershanedeki takibini yapmak, okuldaysa okuldaki takibini yapmak. Her neyse yani. Siz onunla e, kontağı iyi bir şekilde kurduğunuz zaman sağlıklı bir baş etme becerisi olarak bilir. Artık ben ailenin odak noktasındayım yani. Siz çocuğu odak noktasından çıkardığınız zaman birilerinin odak noktası olmaya başlıyor. Bu konuda en önemli şeylerden bir tanesi onu odak noktasına alıp takipte olmak yerinde olur yani.